Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Rams, UEFA Konferans Ligi'nde Tobol ile Basel karşı karşıya geliyor. Karşılaşmayı değerlendirmeye ev sahibi Tobol ile başlayalım. Önceki turda Basel'i deplasmanda üç bir mağlup eden Tobol tüm dikkatleri üzerine çekmişti. Tobol karşısında iç sahada öne geçmesine rağmen kazanamayan Basel karşılaşmayı dokuz kişi tamamlamıştı. Bu kez Basel'i galibiyete yakın görüyorum. Hem rövanşı hem turu almak isteyen Basel galibiyete yakın, M S iki on yedi sıfır sıfır.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.